Merhaba arkadaşlar. Bayramınız mübarek olsun şimdiden. Ben de elimden geldiğince böyle her sene kart yollamaya çalışıyorum insanlara. Bayram tebrik kartları. Şimdi postanın önüne geldim. Biraz sonra bunları yollayacağım. Türkiye'ye yolluyorum. Akrabalara, tanıdıklara, eşlere, dostlara. Bir de burada tanıdığım insanlara yolluyorum. Ben genelde bir insanın numarasını aldığım zaman adresini de alıyorum. Kaydediyorum telefonuma. Böylece hem adresleri oluyor yanımda hem de telefon numaraları. Ve insanlar hiç ummadıkları anda benden bir kart alıyorlar. Mesela bayram tebriği gibi. Yılbaşlarında, herhangi özel bir günde. Ben bunu kendim internette yaptırttım. Böyle Türkçe yazdırdım. 2021 senesinde olduğumuz için bu şekilde yaptırdım. Arka tarafına da bunu yazdım. Şöyle şu şekilde. Sizlere de tavsiyem, sizler de bu eski geleneği sürdürün. Eskiden hatırlarsanız bayramlardan önce herkes kart alırdı. Herkes birbirine birer kart yollardı. Fakat şimdi cep telefonları çıktığı için artık kimse yapmak istemiyor, kart yollamak istemiyor. Herkes text mesaj atmak istiyor ama bir kart yolladığınız zaman bu kartı evde tutabilirler. Her baktıklarında sizleri hatırlarlar. Neyse. İyi bayramlar. Görüşmek dileğiyle.
Just do the $14 one.